Milli Görüş'ün genç mücahitleri olarak hep birlikte haykırıyoruz. Sabrımız artık yeter, merde meydan konuşur. İnna fetahna leke fethan mübina diye cenk yolunda emri hak, emri Kur'an konuşur. Hakka teslim olmuşuz cezbe-i yezdan ile. Kükreyen her narada Şah-ı Merdan konuşur. Ecdat ayaklanıyor ruhların mahşerinde. Ordular şaha kalkar, Fatih Sultan konuşur.
Sabrımız artık yeter, merde meydan konuşur.
Ya şehit ya gaziyiz bu dava uğruna. Hak yolundan dönmeyiz, bizde iman konuşur.
Kılıç bile kından çıkar, kılıç kalkan konuşur. Sabrımız artık yeter, merde meydan konuşur.